Günaydın. Bizim tavuklarımız bakın. Fatih Selim'e ne yapmış?
Bak.
Sana yumurta yapmış.
Bak telefon.
<laughs> Fatih Selim telefon demeyi artık çok düzgün söyleyebiliyor, öğrendi.
Bak telefon.
Telefon. Evet, artık Fatih Selim telefonu çok güzel söylemeyi öğrendi. Bugün güne bizim tavuklarımızın yumurtasıyla başlayacağız. Al bakalım. Soyacaksın şimdi bunu değil mi anneciğim? Çocuklar, bizim tavuklarımızı biliyor musunuz siz? Hani size göstermiştik. Bak şöyle. Heh. Tak tak vur vur, biraz daha vur. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha. Evet. Şimdi başla bakalım, soyabilecek misin? Bizim minnak tavuklarımız sana yumurta mı yapmışlar annem? Oy, çok tatlılar onlar. Her gün bize yumurta getiriyorlar. Çünkü onlar bizim sağlıklı olmamız için uğraşıyorlar değil mi anneciğim? Yumurtasını benim oğlum kendisi soyacak şimdi. Bakalım nasıl soyuyormuş. Siz de yumurtanızı kendiniz soyabiliyor musunuz çocuklar? Kahvaltıda Fatih Selim yumurta yiyecek şimdi. Soy anneciğim yumurtayı, soy soy soy. <laughs> Hala kırmaya çalışıyor. <laughs> Yeter yeter, oldu, çok fazla kırdın. Bence artık kabuklarını çıkartmalısın. Bakın böyle böyle soyacak şimdi. Evet. Biraz daha çabuk soymalısın anneciğim. Çok yavaş soyuyorsun. <laughs>
Ama ben
Çok yaşa. Çok yaşa. <laughs> Hapşırdın.
ama ama ben
Soyuyoruz. Sonra burada salatalığımız var, helvamız var, peynirimiz var. Fatih Selim acaba en çok hangisini seviyor?
evlat.
Helvayı seviyor. Sonra salatalığı da çok seviyor. Yumurtayı da çok seviyor değil mi anneciğim? Evet. Ben de yardım edeyim mi sana birazcık soyman için? Biraz hızlı hızlı soyalım. Çabuk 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 çabuk. Sonra bir tane ham diye ısırsın Fatih Selim. Tamam mı? Yumurtasından bir kerecik böyle ham diye ısırsın. Bakın arkadaşlar, bizim minnak tavuklarımız Fatih Selim'e yumurta yapmışlar. Değil mi anneciğim? Bak babam bir tane iki tane daha yumurta getirdi. O yumurtalar da babanla benim için. Onları da bizim tavuklarımız yapmış, biliyor musun? Tavuklarımızı gösterelim mi sonra çocuklara?
Evet.
Biraz sonra size bu yumurtayı yapan tavukları göstereceğim çocuklar, tamam mı? Kahvaltımızı bitirelim, gidelim bakalım suları var mı, yemekleri var mı? Tavuklarımıza bir bakalım. Siz de bizim yumurta yapan tavuklarımızı merak ediyor musunuz? Çok tatlılar. Bir tanesi kahverengi, bir tanesi beyaz, bir tanesi de siyah renkli. Değil mi anneciğim? Acaba bu yumurtayı hangi renk tavuk yapmıştır? Hangisi yapmıştır Fatih Selim? Acaba bu yumurtayı hangi renk tavuk yapmıştır?
Ya beyaz yaz kahverengi renk renk su
Kahverengi mi yapmıştır?
Siyah da yapmış olabilir Fatih Selim.
Siyah yapmış olamaz. Bence beyaz yaptı bu yumurtayı. Baksana, yumurta beyaz renk çünkü.
Oo.
Acaba siyah tavuk yumurtayı yapsaydı siyah mı olacaktı bu yumurta? Ha? <laughs> Ve sanırım bitti. Al eline yumurtayı anneciğim. Al eline güzelce. Evet. Soyuldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Fatih Selim yumurtasını kendisi soydu. Tamam, oldu. Şimdi bir tane ısır bakalım, güzel olmuş mu? Hadi ısır bakalım. Fatih Selim yumurtasını ısırıyor arkadaşlar. Bakın. Biraz da helva. Helvasını da yiyor, yumurtasını da yiyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Fatih Selim kahvaltısını kendi etmeye başladı artık. Güzel miymiş yumurta anneciğim? Tavuğumuzun yumurtası çok güzel değil mi? Bir de salatalıktan vereyim mi sana? Bak salatalık da vereceğim. Bravo. Şimdi sırada helva var. Sonra bir de salatalık verelim. Sonra da güçlensin. Oyuncaklarıyla çok güzel oynasın değil mi? Afiyet olsun anneciğim sana. Yumurtanı bitireceksin değil mi annem?
Hı.
Tamam.